Herkese selamlar. Bu seferki videomuzda sizlere monitör dahil 10.500 TL bütçeyle toplayabileceğiniz canavar gibi bütün oyunları ultra ayarda 1080p'de oynayabileceğimiz bir sistem nasıl toplanır onu gösteriyoruz. Şimdi sistemimizin parçalarına geçmeden önce size söylemem gereken bir şey var. Sizlere hediye olarak bir önceki videoda kullanmış olduğumuz bu AMD'nin anakartını ve içerisinde işlemci ve fan dahil bir şekilde hediye ediyorum. Kesinlikle sponsorlu bir içerik değil biliyorsunuz. Bunları tamamen içimden geldiği için sizler için hediye ediyorum. Zaten bu anakartımızı bir önceki videomuzda görmüştünüz. Sistem toplamıştık, oyunlarımızı oynamıştık, bilgisayarımızda kullanmıştık. Bunu sizlere hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler videonun açıklama kısmında olacak. Kanalımıza da abone olmayı mutlaka unutmayın. Bunu sizden rica ediyorum. Bakın emek veriyoruz. Olabildiğince her hafta sistem toplama videosu çekmeye çalışıyorum. Bunlar hep bir emek ve bunlar kesinlikle sponsorlu içerik değiller. Hepsini kendim yapıyorum. Alıp bilgisayarın başından internetten şunu alın bulalım diye göstermiyorum. Sizler için canlı canlı videosunu çekiyorum sürekli. Videomuzu izleyen kesimin %80'lik kısmı abone değil kanalımıza. Yani abone olarak abone olmak bedava. Bize desteğinizi göstermek için abone olmanız yeterli olacaktır ki abonemiz de hızlı yükselsin. Bize daha farklı içeriklere karşı açılabilelim. Bazı şeyler bizler için daha da kolay hale gelsin. O yüzden desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Şimdi geçelim sistemimizin parçalarına. Sistemde anakart olarak ASRock'un A320 anakartını kullandık. Bu anakartı piyasada şu anda 1000 TL ile 1100 TL civarlarında bulabiliyorsunuz. Anakartımız Dual Channel, 2 tane RAM slotumuz bulunmakta ve toplamda 32 GB'a kadar RAM'imizi yükseltebiliyoruz. Aynı zamanda 3200 MHz'e kadar da DDR4 RAM desteği bulunmakta. Biz de sistemimizde 8x2 toplamda 16 GB 3200 MHz değerinde Kingston Fury Beast RAM'lere kullanacağız.
Bu RAM'leriniz bu sistemimize gayet de yeterli olacak. Zaten 16 GB biliyorsunuz ki artık olmazsa olmazlarımızdan. Sistemlerde 8 GB artık RAM kullanılmıyor ve kullanılsa bile ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. RAM'lerimizin fiyatı da ortalama olarak bu şekilde bir RGB RAM'i veya RGB'siz RAM'i 500 TL ile 550 TL civarlarına sıfır alabiliyorsunuz. Bu arada anakartımız da sıfır, onu da söyleyeyim. Bu anakartı bir önceki videolarımızda gören arkadaşlarımız olacaktır. Ama bu fiyat bandında A320 anakart bence fiyat performans ve giriş seviyesi bir anakart. Ha, gönül isterdi ki B450 koyalım. Siz bütçenizi bir tık daha arttırarak B450 anakart kullanabilirsiniz. Ben minimum fiyata en uygun şekilde en güçlü bilgisayarı nasıl yapabilirsiniz? Tamamen size onu göstermek amaçlı çekiyorum videolarımı. Videodan sonra bu sistemler dağılıyor. Sistemi dağıtıyorum. Şimdi geçelim sistemimizi ana kalbinde kullanacağımız işlemci. İşlemci olarak ise yine 0 Ryzen 5 5500 işlemci tercih ettik. İşlemcimiz giriş seviye ve orta seviye arası bir işlemci. Daha çok giriş seviyeye yakın. Fakat yeni bir işlemci olduğu için bize güncel oyunlarda oldukça iyi performans sağlayacak. Ekran kartımızı cayır cayır besleyecek. İşlemcimizin toplamda 19 MB ön belleği var. İşlemcimiz 6 core 12 thread'den oluşmakta. 65 Watt TDP değerine sahip. 3.6 GHz base clock, yani standart kendi çalıştığı hız, 4.2 GHz'de kendini otomatik olarak boostlayabilen bir işlemci. Ve sıcaklık değerleri ise işlemcimizin gayet iyi, gayet güzel değerlerde. Hava şu an sıcak olmasına rağmen birazdan oyun testlerimizde işlemcimizin sıcaklığını göreceksiniz. İşlemcimizin ise fiyatı şu anda 2000 TL bandında, yani 2000 TL bandına rahat bir şekilde Ryzen 5 5500 işlemci bulabileceksiniz. İşlemcimizin soğutma yönünde ise bir önceki 7500 TL sistem toplama videomuzda da yine bu sıvı soğutmayı kullanmıştık. Sıvı soğutmamız modeli ise Dark Flash Twister. Ortalama olarak fiyatını ise 850 TL'ye sıfır olarak bulabiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz ikinci el olarak 400 TL, 500 TL sıvı soğutma tercih edebilirsiniz. Veya işlemcinin içerisinden gelen stok soğutucuyu tabii ki de kullanabilirsiniz. İşlemcinin içerisinden gelen stok soğutucuyu kullandığınız zaman sistemde otomatik olarak 850 TL'lik bir düşüş yaşayacaksınız. Yani ortalama olarak sistemimizin fiyatı 9800 TL, 9700 TL civarlarına gelmiş olacak. Sıvı soğutmanın fanını ise neden egzoz tarafına taktığımı soran arkadaşlar belki olacaktır. Fanı eğer yukarı takarsak kasanın konumundan dolayı, yapısından dolayı sıvı soğutmanın boruları RAM'lere baskı yapıyordu. Bu şekilde zarar verebileceği düşündüğümden dolayı sıvı soğutmanın fanını egzoz tarafına taktım. Bu kesinlikle bir problem oluşturmayacaktır. Zaten değerleri birazdan göreceksiniz. Sistemimize depolama olarak ise 256 GB Samsung'un M.2 SSD'sini kullanacağız. M.2 SSD olarak 256 GB bu sistemde yeterli olur ve depolamayı arttırabilmek adına ise 500 GB ikinci el 200 TL'ye Seagate Barracuda 2.5 inçlik hard disk temin ettik. Neden bu hard diski temin ettik?
Seagate Barracuda serisi biliyorsunuz ki oldukça iyi bir seri ve biz Barracuda'yı tercih ederken yeni nesil üretilmiş hard diskleri tercih etmeye çalıştık. Siz de hard disk alırken mutlaka yeni üretim hard diskleri almaya çalışın. Biz onu yaptık. Barracuda'nın yeni serisinden aldık. Oldukça performanslı bir şekilde hard diskimiz çalışıyor. En azından 500 GB hard diske 7-8 tane oyunun boyutuna göre oyun yükleyebileceğiz. Bu da bizim için açıkçası iyi olmuş oldu. Ekran kartı olarak ise sistemimizde AMD'nin referans olarak üretmiş olduğu, yani referans model olarak 5700 XT 8 GB 256 bitlik bir ekran kartı kullanıyoruz. Ekran kartımız gerçekten oldukça güçlü. Bu ekran kartına daha önce mining yapılmış fakat ben kendim gördüm ve baktım, bakarak aldım, test ederek aldığım için ekran kartında şu anlık bir problem görmedim. Mining yapılmış ekran kartı alınır mı alınmaz mı diye soranlar oluyor. Mining yapılmış ekran kartı alınabilir. Yani sen o ekran kartında oyunu oynuyorsun da mining yapıldığı zaman niye kullanılmıyor ekran kartı? Tek sorunu şu olabilir. Eğer ki çok uzun süre mining yapılmışsa eğer ekran kartında çok uzun süre, yani 1,5 yıl, 2 yıl, 1 yıl tarzı bir mining söz konusu ise bu kişinin nasıl mining şartlarda mining yaptığını bilemiyoruz. Eğer bildiğimiz bir yerse kafamız rahat olabilir. Yani klimalı ortamda olmuştur, serin bir ortamda, sıcaklıklar belli bir seviyede tutarak mining yapılmıştır. O bize problem oluşturmaz. Ama bilinçsiz bir şekilde mining yapılan bir insandan kart mümkünse almayın. Ben bu kartı alırken bildiğiniz daha önceden Mining Rize tesis kurmuş birinden kartı temin ettim. Ve kartı 2000 TL'ye temin ettim. Fakat şu anda siz sahibinden de kartı 2500 lira, 2600 lira civarlarında bulabiliyorsunuz. Arkası açılmamış bir kart. Daha önce işlem görmemiş ve bildiğim bir yerden aldığım için şu anda kafam rahat. En azından ne şartlarda mining yapıldığını daha önce biliyorum. Yani anlayacağınız sistemimizde ikinci el bir ekran kartı kullanmış olduk. Ekran kartı tutucumuz tamamen aksesuar, onu sisteme dahil etmiyoruz. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Ama isterseniz eğer büyük bir ekran kartı takacaksanız sisteme ekran kartı tutucunu her zaman tavsiye ederim. Çünkü ekran kartı uzun olduğu için bu şekilde aşağıya doğru bu taraflardan çökme yapabiliyor. Bu ekran kartı tutucumuz ise bunu engelliyor. Yani slotta daha sağlam ve daha güvenli bir şekilde ekran kartımızın kalmasını sağlıyor. Şimdi gelelim ekran kartımızı hangi power supply ile besleyeceğiz? Bizim sistemimizde 700 wattlık power supply var. Siz 600 wattlık bir power supply'ı bu sisteme tercih edebilirsiniz. Her türlü işinizi görecektir. Mutlaka ama 600 watt'tan aşağı power supply almayın. Ekran kartımız 8 artı 6 toplamda 12 pin güç girişi istiyor ve 225 watt TDP değerine sahip. Yani enerji tüketimi yapan bir ekran kartı ama bir o kadar da güçlü bir ekran kartı. Bakın birazdan FPS'leri göreceksiniz. Mesela o parçaları tek tek kendiniz alıyorsunuz. Kendiniz Lego gibi, puzzle gibi birleştiriyorsunuz bunları. Tamamen kendi emeğinizle oluşturmuş olduğunuz bir sistem. Tamamen kendi araştırmalarınızda yapmış olduğunuz bir sistem. Ve bu sistemin aynı parçaları bile olmuş olsa aynı kablolama yöntemiyle bu sistem olmaz yine de. O yüzden bu bilgisayarı yaptığın zaman bu bilgisayar tamamen kendi yapmış olduğun bir bilgisayar. Yani tamamen senin bu bilgisayar. Nasıl işte Casper, Asus vesaire işlemci Intel'den alıyor, AMD'den alıyor, ekran kartını Nvidia'dan alıyor, AMD'den alıyor. İşte onu oradan alıyor, bunu buradan alıyor, depolamayı Samsung'dan alıyor derken aslında bu da buna benzer bir şey yani.
Kendin topluyorsun bunları. Kendin oluşturuyorsun bunları. Her şeyi kendin birleştiriyorsun. Kendi göz ağrın olmuş oluyor açıkçası. Kendi emeğin oluyor yani. Kasa olarak da sistemde herhangi bir kasa kullanabilirsiniz. Bu da tamamen sizinle alakalı bir durum. İsterseniz 100 lira gidin kasa alın. Boş kasa ikinci el. Ben bu sistemde kasaya 850 TL bütçe ayırdım. Aşağıya yazan her zaman olduğu gibi ben alternatif linkler size ekliyorum. Gidip RGB bir kasa tercih edebilirsiniz. Yani ucuz, ucuz giriş fiyatlı, böyle ucuz fiyatlı bir RGB kasa tercih edebileceksiniz. Sistemimizde gayet hoş bir görünüme sahip olacaktır. Tekrardan söylüyorum, kanalımıza hala abone değilseniz eğer mutlaka abone olmanızı bekliyorum. Bize desteğinizi bu şekilde göstermenizi rica ediyorum. Şimdi geçelim sistemimizin oyun testlerine, FPS'lere bakalım, cayır cayır patlatalım. Evet, şimdi sistemimizde Hogwarts testindeyiz. Şöyle ben size ayarları bir göstereyim. Bakın şu an oyun zaten tavsiye edilen olarak otomatik olarak bizi yüksek ayarlara atıyor. Yüksek ayarlardayız ve 1920'ye 1080p'deyiz. FSR'ımız açık değil. Bakın FSR açmadan oyun oynuyoruz şu anda. FPS'imiz görmüş olduğunuz gibi şu anda 80 civarlarında. Görmüş olduğunuz gibi bina içerilerinde FPS'imiz şu an 140'ları görmüş durumda. 150'ye hatta kadar ulaşıyoruz. Bu mükemmel bir değer tabii, önemli olan açık alanda ve çatışma esnasında, yani aksiyon esnasında FPS'imizin kaç olduğu. 1080p'deyiz. FSR'ı açmadan bakın test ediyorum. Yani sistemin size saf gücünü gösteriyorum. Hogwarts testimiz bence bu kadar yeterliydi. Görmüş olduğunuz gibi FPS'imiz ortalama açık alanlarda, böyle açık dünyada 70-80 civarlarında gidip geliyor. 1080p'de yüksek ayarlarda oyunumuzu rahat bir şekilde yeni çıkmış bu oyunu oynayabiliyoruz. Şimdi geçelim bir diğer oyun testimize. Evet, şimdi de sistemimizde Valorant testindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi FPS'lerimiz 300 ile 350 civarlarında gidip geliyor. Mükemmel değerler. Şimdi ayarlarımıza hızlıca bakalım şöyle. 1920'ye 1080p'deyiz. Ayarlarımız şu anda oyunun bize sunmuş olduğu en yüksek grafik ayarlarında. FPS'lerimiz şu an görmüş olduğunuz şekilde mükemmel FPS'ler elde ediyoruz.
Valorant testimiz bence bu kadar yeterliydi. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 390 FPS'te zorladık. Yani FPS'ler kendini 400'e kadar atabiliyor. Yani ayarlarımızı demek ki düşürsek FPS'imiz belki 500 FPS bile olabilir. Onu merak ettim. Evet, şimdi de sistemimizin Horizon Zero Dawn testindeyiz. Şöyle ayarları ben size hemen bir gösteriyorum hızlıca. 1920'ye 1080p'deyiz. Bakın FSR'ımız yine kapalı. Ayarlarımız ultra'da. Yani daha yükseği bu oyunda yok. Görmüş olduğunuz gibi şu anda açık bir alandayız. FPS'imiz 80-90 civarlarında. Büyük ihtimalle aksiyon sırasında da FPS'imiz 60 ile 70 civarlarına gezecek ultra ayarlarda. Bakın ultra ayarları test ediyorum. İsteseniz FPS'leri artırmak istiyorsanız eğer kendiniz ayarları düşürebilirsiniz. Fakat ben sistemin bize dedim ya size az önce de en fazla nasıl bir performans sunabiliyor onu göstermeye çalışıyorum size. Bu arada işlemcimizin sıcaklığı görmüş olduğunuz gibi 69 derecede, ekran kartı sıcaklığımız ise 79 derece şu anda. Bu ekran kartı için bu sıcaklıklar gayet normal. Çünkü AMD'nin kendi üretmiş olduğu referans model bir ekran kartı. Üzerinde sadece bir tane fan bulunuyor. Ona rağmen kendini 80 derecelere sabitleyebiliyor ve şu an bulunduğum ortamda oda sıcaklığının bir tık üstünde. Bence Horizon testimiz bu kadar yeterliydi. FPS'ler görmüş olduğunuz gibi zaten. Şimdi geçelim bir oyun testimize. Şimdi sistemimizin CSGO testindeyiz. Şöyle hızlıca ben size ayarlarımızı bir göstereyim. Ayarlarımız oyunun bize sunmuş olduğu en güzel ayarlar ve 1920'ye 1080p çözünürlükteyiz. FPS'imiz görmüş olduğunuz gibi şu anda 300-350 civarlarında, gayet iyi değerler.
Bence CSGO testimiz de bu kadar yeterliydi. Görmüş olduğunuz gibi FPS'lerimizi, bütün oyunlarımızı, hatta yani şu anda güncel piyasada bulunan tüm oyunları 1080p ayarlarda oynayabileceğiniz bir sistem bu şekilde oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.